Recaizade Mahmut Ekrem ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şiir, roman, öykü, tiyatro ve eleştiri türünde yapıtlar vermiştir. Recaizade Mahmut Ekrem şiirleri romantik akımın etkisindedir. Nejat Ekrem, Yadigar-ı Şebap, Pejmürde gibi şiir kitapları yazmıştır. Araba Sevdası adlı romanı yazmıştır. Öykü olarak Muhsin Bey, Şemsa adlı eserleri yazmıştır. Tiyatro eserinde de Afife Anjelik, Vuslat Çok Bilen Çok Yanılır adlı eserleri yazmıştır. Eleştiri türünde de Zemzeme ve Takdiri Elhan adlı kitapları yazmıştır. Roman türündeki en önemli yapıtı Araba Sevdası'dır ve edebiyatımızda ilk realist roman olarak kabul edilmiştir. Bu bilgi de doğrudur. Şiirlerinde romantik akımın etkisi vardır deniyor C seçeneğinde. Tanzimat'ın ikinci döneminde romantik akımın etkileri şiirlerde devam etmektedir. Recaizade Mahmut Ekrem de Tanzimat'ın ikinci dönem sanatçısıdır. Dolayısıyla bu bilgi Recaizade Mahmut Ekrem için doğrudur. Şiir hakkındaki eleştirilerini Demdeme adlı yapıtında toplamıştır. Demdeme Recaizade Mahmut Ekrem'e ait değildir. Recaizade Mahmut Ekrem'in Zemzeme adlı eleştiri türünde yapıtı vardır. Demdeme Muallim Naci'ye ait bir yapıttır. O halde doğru seçenek D'dir.